Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Osuruklu Kemal kanalına hoş geldiniz.
Hayır ya, Suuronaldotv. Arkadaşlar, burada abimin telefonunu söktük.
Gerçek telefonum bu ama.
Yani abimin eski telefonu. Şöyle söktük, parçaları burada. Bunun anakartını ben kursta sökmüştüm. Bilişim kursuna gidiyoruz. Orada sökmüştüm. Diğer tüm Evet.
Yoksa niye sökelim, değil mi?
Diğer tüm parçalarını da kendim evde yaptım. Evde söktüm. Bakın
Yani Kemal işçiliği.
Ekranı bakın kırıldı. Full kırıldı gitti. Böyle sallanıyor.
Zaten kırıktı Kemal yüzünden.
Evet arkadaşlar, burada da benim bardağım var.
Her şey senin. Evet, Kemal'in en sevdiği öpüşüyor bazen bardakla.
Evet.
<laughs> Tövbe.
Bu bardağın adını <laughs> şey koydum. Neydi?
Naciye.
Hayır, bu bardağın adını Doruk koydum. Doruk'u özleyince bu bardağa sarılıyorum. Bu bardakla gülüşüyorum.
Kemal, o şeyi, telefonu şuraya bırak. Biraz şunları şöyle tutsana. Hı, tamam. Şuradan tut. Şuradan. Oğlum şuradan şöyle tutacaksın ya. Bekle, bekle. Bırak.
Saldım.
Bana sal.
Bu arada ne yapmaya çalışıyor? Oha. Vay be. Şöyle.
Sana vermeyeceğim bu arada bu kağıt. Bunu.
Böyle açtık her yerini.
Abi dur ya, aklıma daha iyi bir şey geldi.
Evet arkadaşlar, bakın.
Bunu Kemal, makasın var mı?
Batarya.
Makasın var mı?
Makastan girme lan.
Girerim sana.
Bıçakla gir.
Bıçak daha kötü oğlum.
Şöyle burada iPhone'ların anakartı. Böyle ikili olması gerekiyor. Ama ikili değil. Nedenini bilmiyoruz. Sonra burada hoparlör var. Şunu şuradan alayım. Şöyle burada titreşim motoru.
Of, dümdüz kestim, dümdüz.
Adama bakın.
Jilet.
Burada böyle titreşim motorumuz var. Bunun titreşim motoru.
Sonra başka kameramız var.
Oğlum yavaş davran aletlere ya.
Arka kamera. Ön kamerayı bulamadık. Şöyle sakız. Ön kamera burada ama biz ön kamerayı çıkartamıyoruz. Nedenini sormanıza gerek yok.
Ön kamera oğlum arka kamera çıkık. Bak.
Ha, doğru.
Baksana. Nerede kamera?
Bunun ön kamerası neredeydi?
Şurada şurada. Yo değil. Kameramız nerede bizim? Buldum buldum.
Dur, kamerayı ben
Lan. Ha buldum buldum.
Evet arkadaşlar.
Lan
Evet arkadaşlar, burada da böyle şarj soketimiz.
bakın.
Şuradan
Mavişcim, oğluşcum.
nerede? Heh, tamam. Arkadaşlar bakın tam şuradan şarj aletinizi koyuyorsunuz, sokuyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kuşlarımız orada ötüyorlar.
Video mu çekiyorum?
Gider misin?
Telefon çıkarmamı. Telefon parçalama bir.
Şurada flex kablo.
Bu makas büyükler için mi?
Biz de büyüğüz. Dın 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 dın.
Kayra senin telefonu mu parçalıyorsunuz?
Evet. Parçaladık bile.
Şurada değişik bir flex kablo.
Heh.
Yok, bu senin gerçek telefonun.
Sonra başka ne göstermedik? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Aha arkadaşlar burada tuş. Tuş.
Tamam, mükemmel oldu.
Şöyle oluyor. Böyle basıp açıyorsunuz. Başka neyi göstermedik bakalım. Aha.
Benimki de buradaymış.
Burada bir ön kameramız varmış. Yani arka kamera soketi.
Dur lan. Kemal benim. Nerede? Hayır ya, o gitmiş olamaz. Hangisiydi lan o? Buydu buydu. Evet, buydu buydu. Bu muydu? Değil.
Evet oydu.
Değil lan. Değil. Yapıştırdım onu oraya. Maymun kral, maymun kral. Çık çık.
Burada da yok.
Terlik mi giyiyor?
Başka başka göstereceğimiz bir şey bence kalmadı. Böyle telefonun son halini göstereyim.
Buldum desem yalan olur.
Abone olmayı unutmayın. 20 aboneyiz. 30 aboneye 10 abone kaldı. Görüşmek üzere. Bay bay.